Efendim e-ticareti konuşacağız. Herkesin hayatına dokunan bir noktaya gelmiş durumda. Uluslararası arenada çok hızlı büyüyor. Türkiye'de de çok hızlı büyüyor e-ticaret. Beklentilerin üstünde özellikle pandemiyle birlikte bu hızlı büyümesi daha da hızlandı. Biz de gündemimize alalım, konuşalım istedik. E-ticaret platformları, pazar yerleri oluşmaya başladı son dönemde. Oradan bilgi alarak başlayalım. Yani pazar yerlerinden hangi bilgiler geliyor bize? En doğru bilgi pazardan alınır biliyorsunuz. Oradan bilgi alarak başlayalım. Biraz önce ifade ettiğim, söylediğim şeyleri Ramazan Bey bize çek etsin. Rakamlarla, bilgilerle, elindeki verilerle anlatsın. Dediğim doğru mu? E-ticaret beklentilerin üzerinden büyüdü. Bu beklentiler daha nereye doğru tırmanacak? Elinizdeki verilerle bizi bir aydınlatarak başlayalım isterseniz. Buyurun, söz sizin.
Tabii ki. Aslında pandemi döneminde birçok sektör bu süreçten olumsuz etkilendi. Ama bu süreçten en olumlu etkilenen sektörlerin başında belki de e-ticaret geliyor. E-ticaretin bu süreçteki etkilenmesine bakarsanız büyümesine, geçen senelerde mesela 2019 senesinde e-ticaretin perakende oranı %9 seviyelerindeyken 2020 yılında pandemi etkisiyle beraber %16 seviyelere ulaştı. Bu Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı bilgiler. Ve bu çerçevede baktığımızda e-ticaretin belki 3 yılda 4 yılda alacağımız yolu çok kısa bir sürede yaklaşık böyle 6-7 aylık bir senelik süreçte çok hızlı bir şekilde aldığını gözlemliyoruz. Tabii bu e-ticaretin bu kadar hızlı büyümesindeki etkenlerin başında insanların internete ulaşımının çok kolay olması Türkiye'de, mobil kullanımının çok yüksek olması, bankacılık sistemlerinin yapısının sağlam olması, lojistik yapısının network'ünün de tüm Türkiye dağıtım yapacak şekilde hazır olmasının da çok büyük etkileri vardı. Bu özellikle pandemi döneminde insanlar markete dahi gidemezken, sokağa çıkamazken ürünlere ihtiyaçlarını giderebilme noktasında e-ticaret aslında çok büyük hizmetler sundu. Bu süreçlerde yeni ürünler geliştirdi. İşte market ürünlerine ağırlık verildi. Pandemi döneminin başlangıcında baktığımızda özellikle insanlar temel ihtiyaçlarını çok fazla gidermeye başlamışlardı. Çok hızlı temel ihtiyaçlarını internetten hızlı bir şekilde temin etmeye başlamışlardı ama evde kalmaya başladıkça yavaş yavaş hobi grubuna gitmeye başladılar. Ondan sonra evde kaldıkça dekorasyon grubuna evlerindeki eşyaları yenilemeye başladılar. Evde spor yapma ihtiyacı ortaya çıktı. Koşu bantları ve diğer spor aletlerinde evde spor yapacak şekilde tüm ihtiyaçlarını aslında e-ticaretten gidermeye başladılar.
Evet, yani şimdi Aslında öyle bir ufuk turu attırdınız ki bize, şöyle kısaca özetlediniz. Hem neden büyüdüğünü, e-ticaretin neden büyüdüğünü, hem de hangi alanlarda daha fazla büyüdüğünü, bu evi keşfetme olayı özetlesek. Evi keşfetme olayı söz konusu burada ama daha başka spesifik alanlarda da biz e-ticaretin büyüdüğünü gözlemliyoruz. Örneğin hiçbir zaman işte gündeme gelmeyeceğini düşündüğümüz iç giyimin e-ticarette büyüdüğünü, çorabın bile e-ticaretle satın alındığını net bir şekilde sizden gözlemledik. Yani orada neler oluyor? Genel makro değerlendirmenin daha spesifik alandaki siz biliyor muydunuz? Mesela bunu tahmin ediyor muydunuz? Yani çorabı e-ticaretten konvansiyonelden daha fazla satarız ya da satacağız diye hiç düşündünüz mü?
Şimdi öncelikle ihtiyaçlar aslında bizi yönlendiriyor bu şekilde. Pandemi mesela çok önemli bir dönemdi bizim için. Tıpkı insanların evde vakit geçirmeleriyle bağlantılı olarak bizim de mesela en büyük hareket kazanan kategorimiz ev giyim kategorisi oldu. Mesela markamızı iç giyim diye konuşuyoruz ama en güçlü kategorimiz ev giyim kategorisi geçen yıl.
Ev giyim.
Yani pijama, gecelik gibi ürünler.
Onlar mı büyüdü?
Tabii bu dönemde Tabii.
Tabii evde daha fazla. Anladım.
Sonrasında farklı kategorilere daha dağıldı bu ağırlık. Ama ülkemiz bu manada çok şanslı. Hem genç nüfus, hem kredi kartı penetrasyonu, hem mobil uygulamaya olan uyumluluk mobil dünyaya. Dolayısıyla bize çok büyük bir ivme kattı. Ben de önemli bir nokta da ölçekleme. Yani bu artan hacme cevap veren yapılar oluşturabilmek, bu alanlara yatırım yapmak çok kıymetliydi. Çünkü e-ticaret dediğimiz zaman aslında beraberinde pazarlamayı, lojistiği, yetişmiş insan kaynağını, bu alanlara yapılan yatırımları da değerlendirmek lazım. E-ticaret tek başına büyümüyor çünkü. Birçok paydaş yan sektörü de beraberinde büyütüyor. Ülkemiz için de yine Ramazan Bey'in bahsettiği gibi rakamlar, çift haneli rakamları çoktan geçti. Bu alanda çok daha gidecek yolumuz olduğuna inanıyorum. Bizim gibi markaların sadece Türkiye değil globalde de önemli yatırımları var. Avrupa'da özellikle büyüyoruz. Bu gibi yatırımların da hem ülkemizde hem perakende de artacağını düşünüyorum.
Anladım. Fenerbahçe'de değil mi, forma satarak vesaire.
Tabii.
Yani hep böyle farklı alanlarda biz e-ticareti konuşmaya çalıştık bugün. Farklı farklı versiyonlarını değerlendirmeye çalıştık. Spor kulübünün ürünlerinin e-ticaretten normal işte mağazaya giderek alınmasından daha fazla satılma eğilimine doğru gittiğini görüyoruz, değil mi? Yani hiç beklenmedik bir şekilde hızlı
Tabii yani ya kesinlikle öyle. Bir de bizim normalde diğer perakende firmalarından dinamiğimiz farklı olduğu için de aslında yani taraftar maçlara gelememesine rağmen o formayı evde giyip hissetmek için tabii
evde giyiyor. Evet.
Şeyden, televizyondan bahsederken formayı giyip.
Tabii ki, evet.
Tabii.
Güzel.
Ya o ruhu hissetmek için aslında bizim de avantajımız ekstra şu oldu. Yani eskiden yurt dışındaki taraftarlar Türkiye'ye gelip alışveriş yaparken şu an gelemedikleri için Fenerium.com'dan işte e-ihracat tarafımızı biraz daha güçlendirmiş olduk o anlamda. Bize de o avantajı oldu diyebilirim.
Peki şey etkiliyor mu? Maçta galibiyet, mağlubiyet, satışları?
Tabii. <laughs> Kesinlikle. Taraftarı ara ara küstürüyoruz.
Hep galip gelsin.
<laughs> Evet, keşke öyle olsa.
Hep galip gelirse daha çok satış oluyor.
Kesinlikle.
Tabii, kesinlikle.
Yani ilginç.
Taraftar mutlu oluyor. Aramızda da vardır muhakkak taraftarlar.
Tabii.
O çok etkileyen bir dinamik aslında.
Siz hep Fenerbahçe yensin diye düşünüyorsunuz ki, değil mi?
Tabii.
Daha çok satış olsun.
Tabii. Biz totemler yapıyoruz.
Peki mesela hangi ürün daha çok satılıyor?
Forma.
Forma.
Kesinlikle. Evet.
Evet. İlginç.
Bizde açık ara farklı forma.
Forma. Evet, e-ticaretin bir de KOBİ boyutu var. Yani e-ticaret KOBİ'leri de hareketlendirdi. KOBİ'ler de e-ticareti keşfetmeye başladılar mı?
Başladılar. KOBİ'leri dinlediğimizde e-ticareti gördüklerini, yer almak istediklerini görüyoruz ama birazcık nasıl gireceklerini, nasıl pozisyonlanacaklarını tam bilmediklerini de görüyoruz. Biz hem onları eğitmek adına hem de e-ticaret platformlarına onboard etmek, onları orada yerleştirmek ve tutundurmak adına çalışmalar yapıyoruz. Bir tane güzel örnek, 18 Ekim'de bir tane dijital girişimcilik okulu başlatıyoruz Adıyaman'da. Bunu Anadolu'da yaygınlaştırmak istiyoruz ve KOBİ'lerin e-ticaret dünyasına nasıl gireceklerini onlara öğretmek istiyoruz.
Okulda öğretim.
Evet, bunu Adıyaman Valiliği ve Kalkınma Ajansı ile birlikte yaptık. E-ticaret KOBİ'ler açısından eşit bir oyun alanı sunuyor. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, bütün dünya.
Ticarette de demokratikleşmeyi mi sağlıyor? Öyle mi?
Evet, e-ticaret ticareti,
Yani diyebilir miyiz? Büyük sermaye, büyük yatırımlara ihtiyaç duymadan doğru hedefleri koyduğunuz zaman bir anda öne çıkabiliyorsunuz.
evet, çok güzel ifade ettiniz.
Ha?
E-ticaret ticareti demokratikleştiriyor. Etrafında çok yeni bir ekosistem yaratıyor. Bütün KOBİ geçin, evde küçük üreticinin dahi e-ticaret platformları üzerinden bugün evinde örgü ören birisinin İngiltere'de bir eve ürününü kapıdan kapıya ulaştırabileceği imkanlar e-ticaret, e-ihracat ve e-lojistik platformları aracılığıyla mümkün. Dolayısıyla biz istiyoruz ki Türkiye bu yeni oluşan oyun alanında büyük bir fırsat yakaladığını düşünüyoruz Türkiye'nin ve biz KOBİ'leri ve SOHO dediğimiz küçük ofis işletmelerini e-ticaret platformlarına entegre etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte de insanları eğitiyoruz. Yani hem KOBİ'yi eğitiyoruz, diyoruz ki istersen sen patron olarak gel, istersen bir tane çalışanını gönder. Biz sana burada eğitelim. Ha, kendin öğrenirken de biz firma olarak sana destek oluyoruz. Yanında yapmana yardım ediyoruz. Bu arada bunun etrafında çalışan ekosistemi de yaratıyoruz. Yani biz pandemi döneminde 300 kadar kendi çalışanımızı Teknoloji mesleklerinde eğittik. ISTQB standartında yazılım testçisi yaptık. Veri temizleyicisi, etiketleyicisi yaptık.
Yeni yeni meslekler.
Evet, çünkü
Ya bunlar yeni, bizim adını yeni yeni telaffuz ettiğimiz ama önümüzdeki belki 10 yıl içinde çok revaçta olacak meslekler, veri temizleyiciliği falan gibi değil mi?
yani E-ticaret dediğinizde eğer e-ticaret yapacaksak veri en önemli konulardan bir tanesi. Verinin organize edilmesi gerekiyor. Hepimizin geçmişten taşıdığımız milyonlarca veri var. Ama bunları nasıl düzenleyeceğiz, nasıl kullanacağız? Yani bugün Big Data dediğimiz şey çok önemli gibi görünüyor ama Big Data'yı kullanabilmeniz için önce datanızın düzgün olması lazım.
Düzgün.
Evet.
Evet. Bütün bunların, bu çalışmaların bir araya getirildiği ve konuşulduğu entelektüel düzlemde ya da işte daha doğrusu sahadan insanların da katıldığı bir zirve.
Evet.
Kaçıncısı?
8.si inşallah.
8.sini düzenliyorsunuz.
Evet.
E-ticaret 8 yıldır, 8 yıl önce var mıydı? Öyle çok revaçta mıydı? Değil herhalde.
Aslında son 10 senedir aslında.
İyi keşfetmişsiniz. Uzak görüşlülük herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Peki. Ne var bu sene zirvede?
21 Ekim'de World E-Commerce Forum'un 8.sini yapacağız ve bu sefer aslında geçmiş senelere farklı olarak, geçmiş senelerden farklı olarak stratejik düzey konuların konuşulacağı bir forum olacak. Yani geçmiş senelerde biraz daha taktik ve operasyonel düzey konular konuşulurken bu sene biraz daha stratejik düzey konular konuşulacak ve bu manada da uluslararası kamu ve özel sektörün bir araya gelip konuştuğu bir forum konsepti geliştirdik ve bu kapsamda da aslında kamuya rağmen bir e-ticaret düşünülemeyeceği için kamuyla beraber olarak bu tüm paydaşlar bir araya gelip birbirlerini doğru anladıkları bir platform oluşturmayı hedefliyoruz. Aslında bu manada da World E-Commerce Forumu bir noktada e-ticaretin Davos'u gibi
Davos gibi. Evet.
görüyoruz.
Yani orada belki 5 yıl sonra, 3 yıl sonra işte Fenerium ne durumda olacak, Penti ne aşamada bir takım şeyler yapacak, KOBİ'ler nasıl evrilecek gibi şeyler konuşulacak.
Evet. Evet.
Bu arada kamu dedi.
Evet.
Yani siz kamuyu temsil etmiyorsunuz tabii. Yani öyle bir şey yok ama Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de yarı kamusal bir kuruluş. Siz onun e-ticaretle ilgili meclisindesiniz.
Doğru.
Orada neler konuşuluyor? Yani mecliste hiçbir şey konuşulmuyor diyor. <laughs> Neler konuşuluyor? Nasıl bir şey var?
Aslında çok alanlar var, doğrusunu söylemek gerekirse.
Evet.
E-ticaretin bir önceki adımı veya bu süreç Süreçleri nasıl geliştirebiliriz? Kamudan nasıl destek alabiliriz? Aslında bu süreçlerin tamamı yatırılıyor. Özellikle yeni regülasyonlar çıkmadan önce bakanlıklarla ilgili görüş alışverişinde çok etkin rol oynuyor doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü orada çok önemli paydaşlar var. Pazardaki en büyük oyuncularla e-ihracat Meclisi, E-Ticaret Meclisi'ni oluşturuyoruz. Bunun altında da E-İhracat Meclisi gibi, E-İthalat Meclisi gibi çeşitli hukuksal meclisler gibi çeşitli altyapılar var doğrusunu söylemek gerekirse. Burada tabii kamunun da ilgili bakanlıkların da bize bakışı doğrusu söylemek gerekirse çok pozitif. Sürekli yeni kanunlar çıkmadan önce, yeni uygulamalar çıkmadan önce geliyorlar. Oradaki E-Ticaret Meclisi'nden karşılıklı görüş alışverişi yapıyoruz. Hatta geçen son toplantı mesela tüketici hakimiyetinden ilgililerle, tüketici dernekleriyle bir araya geldik. Onların sorunları üzerine, e-ticaretteki oluşan sorunlar üzerine konuştuk. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Aslında süreçlerin bir adım öne nasıl gidebilir ve bununla beraber hem tüketici tarafında hem satıcı tarafında nasıl sorunlar ortadan kalkar? E-ihracat gene kamunun da desteğiyle bir adım öteye nasıl götürülebilir? Aslında bunları konuşuyoruz.
Şimdi bu tüketici dediniz ya, aklıma geldi. Şöyle bir şey var. Bu belki sizin en iyi yanıtlayacağınız sorulardan biri. Çünkü Türkiye'nin en büyük pazar yerlerinden birisiniz. Onlarca ya 10 ürünü sipariş veriyor tüketici.
Evet.
Siz o ikisini tercih ediyor, 8'ini geri gönderiyor. Bu yüksek bir maliyet değil mi?
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz bu maliyeti?
Yani yüksek bir maliyet ama aslında bu
Yapamazlar diye düşünmüştük biz bunu. Dayanamazlar. Dayanıyorsunuz yani.
ilk regülasyon çıktığında aslında şöyle karşılanmıştı. Bu negatif etkileyebilir. Buradaki e-ticaret sektörü negatif etkileyebilir ama şunu çok net gözlemliyoruz. Siz gidip fiziksel bir mağazadan alışveriş yaptığınız zaman iade yapabilmek çok kolay değil. Evet, çeşitli haklarınız var ama e-ticaretten aldığınız bir alışverişi 14 gün içinde ben bunu beğenmedim deyip hiçbir gerekçe göstermeyip direkt iade edebiliyorsunuz. Bu tüketici tarafında çok ciddi bir aslında konfor alanı oluşturuyor. Bu konfor alanından dolayı da tabii tüketici kral.
Tüketici kral sizde.
Yani şöyle yapıyor. Alıyor paketi, paketi açmadan dahi vazgeçtim diyebiliyor.
Diyebiliyorum.
Vazgeçtim dediği anda, ürünü gönderdiği anda siz de o ödemeyi koşulsuz şartsız yerine getirmek zorundasınız.
Tabii.
Bu anlamda da tüketici aslında e-ticaretten alışveriş yapması kaçınılmaz oluyor. Çünkü alıyor. Hatta tabii ki bazen bunu kötü niyetli kullananlar da oluyor. 2-3 bedenini alıp siz görüyorsunuz. Diyorsunuz ki 2-3 beden alınca diyorsunuz ki tamam bunun bir tanesi seçilecek arasından diğer ikisi geri gelecek.
Ha. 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 Geri gelecek bile bile lades.
Geri bile bile ama tüketici bunu istediği için, sipariş verdiği için siz onu göndermek zorundasınız ve bunu sağlıyorsunuz.
Evet. Evet. Formada da iade var mı böyle?
Var tabii ama şöyle bizde o taraftarlık duygusu olduğu için bizde iade oranları çok düşük aslında.
Ha. Ha. Oğluna veriyordur. Kendine uymuyorsa.
Evet. Bir şekilde hani o kulübe yardım etmek istediği için iade de etmek istemiyor. Yani alayım birine hediye ederim, dursun diye bakıyorlar bizde. Bizim öyle bir avantajımız var.
Mesela şeyler de hani forma geliri diye bir şey var ya.
Futbolcu transferinde ya bu futbolcuyu aldılar ama bunun forma geliri şu kadar oluyor mu öyle? Yani çok yüksek forma geliri olan futbolcular oluyor mu?
Tabii oluyor.
Yani arkasına <laughs> ismini yazdığınız zaman çok diğerlerinden daha fazla satan transferde ona da dikkat ediliyor mu peki?
Tabii tabii. Kesinlikle. Evet.
Ya gerçekten bir gelir oluyor mu o?
Yani ona dikkat edilerek alınmıyor tabii ki. Tabii ki oluyor.
Ha, ha,
Yani özellikle hatta kısa zamanda yaşadığımız bir transferde bunu çok örnek yani ciddi yaşadık.
ha. Mesut Özil'de değil mi?
Evet.
Evet. Söylemiyor bak.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ben ayrımcılık yapmak istemiyorum.
<laughs> Futbolcular arasında ayrım yapmıyor.
Evet, evet.
Şimdi o söyleyemiyor
Evet.
Ben kulüpten biri
çünkü konumu
Evet.
Evet, evet,
farklı.
Evet.
evet.
Yani o
Ama ona bakılarak tabii ki alınmıyor.
forma geliri olacak bu futbolcu alalım değil. İyi oynuyor mu? Ama bakılıyordur ya.
Tabii ki.
O ekstra bir fayda diyelim Celal Bey.
Yani he?
O ekstra bir
Ekstra bir fayda.
Evet, evet.
fayda, evet.
Ama iyi oynuyorsa zaten o formalar satılır.
He.
Evet.
Ha, bir de bu böyle bir
Evet.
Şimdi evet. Ya iyi
tarafı var.
Evet.
İyi oynuyorsa iyi forma
oynuyorsa zaten satılır yani.
Bir de
Evet.
satış oluyor.
Evet.
performans da etkiliyor. Şimdi
Evet.
Tabii.
mesela bu sezon böyle çok bir şey beklemiyoruz. Aldığınız bir anda çok yüksek performans gösterdi. O formalarda eminim çok iyi satış görüyor.
Tabii
Evet.
Tabii.
sonradan değişiklik gösterebiliyor kişiler.
Sonradan değişiklik gösterebilir.
Tabii tabii.
Yendiğimiz maçlardan sonra stadyumun altındaki mağazalara, spor mağazalarına giriş çok zor.
Hı.
Çok yoğun, kalabalık oluyor tabii.
Öyle mi?
İyi skorlardan sonra çok satış yapılıyor.
Ha, kalan.
Kaybedince ama sıkıntı.
E-ticarette de öyle. Ha?
Evet, evet, evet,
Vay.
Kesinlikle öyle.
evet.
İşte yani galibiyette biz çok mutlu oluyoruz.
Sizin ihracat da var ama değil mi?
Tabii tabii. E-ticaret üzerinden e-ihracat yapıyoruz. Yurt dışı.
Ben hayır yani Fenerbahçe'nin yurt dışında talep edilen bir forma olayı da var. Sen onu bilmiyordun
Tabii ki. Tabii ki.
Yani yabancı taraftarları da var
mesela. Ha?
Tabii.
herhalde.
Sen de abartıyorsun şimdi.
Yani
<laughs> Yani Fenerbahçe'nin işte Almanya'daki Türkler taraftarı olabilir de yabancılarda.
Fenerbahçe bir dünya kulübü Celal Bey, lütfen.
yani varmış.
Tabii onlar da etkilenerek aslında.
Hı.
İşte bazı
Evet.
Hı.
ülkelerde konuştuğumuz konu aslında renkleri beğendikleri için formayı aldıkları da oluyor.
Hı.
Takıma sempatileri oluyor.
Formanın tasarımı da etkili oluyor mu?
Kesinlikle.
Kesinlikle oluyor. Markası oluyor.
Ha.
Ya işte Mesut Özil'den hani örnek verelim.
Vay.
O geldi. Yani uluslararası bilinen bir kişi olduğu için
Hı.
Tabii.
Hı.
tabii onun da etkisi oluyor.
Evet. Sizde ne oluyor peki? Yani sizde hangi kriterler etkili oluyor? Pijamayı, eşofmanı aldık. Yani siz mağazalar devam ediyor.
Tabii bizim Türkiye'de 400 civarında mağaza, globalde 200 civarı yurt dışında da mağazamız var.
Mağazalarla nasıl?
Biz de kadını dinleyen bir markayız aslında. Kadının ihtiyaçları ortaya çıkmadan önce ürünler üreten, koleksiyon yaratan, sektör lideri olmanın da getirdiği bir sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Dolayısıyla hem bu tarz dijital yatırımlarla müşteri deneyimini daha iyi bir seviyeye taşımak hem de az önce bahsettiğimiz iade konusu mesela çok büyük bir gelişim alanı bence. Çünkü müşterinin iade yapıyor olması aslında sizi geliştiren bir şey.
Sizde iade de problemli yani, değil mi? Yani
Yani moda perakendesinde az önce örneği olduğu gibi birkaç farklı bedeni alıp hangisi uyuyorsa onu tercih edip diğerlerini iade etme gibi bir kültür var. Fakat bu çok kıymetli bir şey. Biz çünkü müşteriyi bir maliyetle kazanabiliyoruz. Yani dijital pazarlama yatırımlarında bir müşterinin X lira maliyeti var. İade yaptığı zaman da iade nedenlerinden aslında kendi yolumuzu, ürünümüzü geliştiriyoruz. İşte bu, örnek veriyorum, ürün boya mı veriyor, dar mı geliyor, işte beden kalıp hatası mı var gibi bir sürü feedback'i bedelsiz bir şekilde müşteriden alıp sonra ürünümüzü ve hizmet kalitemizi artırabiliyoruz.
Yani mesela mağaza satışları, satışlarımızın yüzde şu kadarı İnternet satışları şu kadar diye bir şey var mı şu anda?
Tabii bizim Türkiye'de, Türk perakendesinde azımsanmayacak derecede yüksek bir e-ticaret payımız var. Bu yurt dışındaki operasyonlarımızda da bu şekilde. İyi bir perakende oyuncusuyuz diyebilirim ama Türkiye'nin zaten total perakende içindeki payı %5,5-6'lardan bugün 16-17 puana geldiği için otomatik bize yansımış oluyor o da kesinlikle.
Olduğu için bunu söylemek çok anlamlı değil.
Ama buraya yatırım yapan kazanacak.
Yani siz de %5 civarında internet üzerinde satıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok, bizim çok daha yüksek.
Öyle mi? Tamam mı?
Evet, çok yüksek.
Söylemem diyorsunuz.
Yani ticari bir rakam olduğu için ama oldukça yüksek bir oranda.
Tamam, peki. Yani bayağı yüksek bir rakam. Peki genel
Evet.
Türkiye'deki en büyük.
olarak kaç? Size sorayım yani. Değil mi?
Genel olarak şu an okey.
Bana her şeyi sorabilirsiniz dediniz ya.
<laughs> Şimdi tabii parakende oranı Türkiye'de şu an %16 seviyesinde ama bu %16 seviyesinde bu Mehmet Bey'in de belirttiği gibi 5'lerden buraya çok hızlı tırmandı.
Hızlı.
Son, yani 2-3 senede geldi. 5'ten %16'ya geldi. Ama daha gidecek çok yolumuz var. Çünkü gelişmiş ülkelerde %20, %25 seviyesinde olan pazarlar var.
Mesela Avrupa'da ha. Ya bizim daha
Daha gidecek yerimiz var.
Kesinlikle.
Dediği gibi Mehmet Bey'in yani bu sektöre yatırım yapan kazanacak.
onun için mi yabancılar çok geliyorlar buraya? Bir sürü şeyleri satın alıyorlar falan.
Şimdi burada tabii Türkiye'nin gerçekten konumu çok önemli. Yani Türkiye'de çok önemli lider pazar yerleri var ve Türkiye'den her ürünü tedarik edebiliyorsunuz. Çok büyük bir tedarik merkezi Türkiye ve lokasyon olarak da çok düzgün bir şekilde her ürünü kısa bir sürede tüm pazarlara, Avrupa'ya, MENA bölgesine veya Rusya bölgesine çok kolay ulaştırabileceğiniz bir pazar.
Siz mesela ne kadar ihracat sizde?
Bizde de ihracat var.
Yüzde kaç?
Tabii biz de yüzdeyi söyleyemiyoruz şu an ama biz de yani yavaş yavaş yükseltmeye <laughs> Evet, biz de yavaş yavaş yükseltmeye çalışıyoruz.
Ha. <laughs> Peki. İyi mi yani ihracatın? Onu söylüyor bak şey, bir tek ihracatım çok iyi diyor. Evet.
Çünkü ilk önce biz tabii ki national tarafta, iç pazarda bu işe başladık. Şimdi yavaş yavaş da ihracat tarafını yükseltmeye başladık. İlk önce yakın pazarlardan başladık. İşte Rusya pazarı, Azerbaycan, Kıbrıs gibi. Şimdi MENA bölgesinde başlıyoruz. Avrupa'da bazı noktalarda ihracatlarımız yavaş yavaş oluşuyor. Bizim de orada iki tane iş modelimiz var. Bir kendi markamız olarak gittiğimiz, no11.com olarak gittiğimiz pazarlar var. Bir de yurt dışındaki pazar yerleriyle işbirliği yaparak gittiğimiz pazarlar var.
İşbirliği yaparak. Bu ihracat kısmını, e-ihracat kısmında biraz Türkiye sanki iyi, yani buna daha ihracata çok destek veriyoruz çünkü. Çok istiyoruz.
Evet.
İhracat olsun. İhracata dayalı kalkınma Sayın Tim Başkanı İsmail Güllen'in her gün dile getirdiği bir şey. Artık herkes öğrendi bunu. Çok söyledi, çok söyledi. İyi ki de söyledi. Ama e-ihracatta sanki biraz şey değiliz yani onu tam kavramamışız.
Aslında burada biraz şey var.
Söyleyebilir misin sen onu?
Kavramları biraz oturtmak da gerekiyor burada. Yani sınır ötesi e-ticaretle e-ihracat arasındaki farkı da ortaya koymamız gerekiyor. Ne demek bu? Yani buradan tek tek ETGB ile, yani elektronik ticaret gümrük beyannamesiyle bedelsiz olarak gümrük beyanname ücreti ödemeden gönderilen gönderilerle yapılan ihracata mikro ihracat ya da e-ihracat deniyor. Ama diğer taraftan da stoğu tamamen Hedef ülkede stoklayıp orada bir e-ticaret operasyonu yapmak var. O da sınır ötesi e-ticaret. Şimdi buradaki en önemli sorunlardan biri şu. Eğer siz müşteri deneyimini iyi yaşatamazsanız eğer sürekliliği olmaz. Yani tekrar eden siparişleriniz olmaz. Bu da nasıl olacak? Gelen siparişi hemen ertesi gün ya da aynı gün teslim edebiliyorsanız aslında kalıcı bir e-ticaret, e-ihracat operasyonu yapabiliyorsunuz. Ama bunu yapmak için de hedef ülkede bir depolama işi şart.
Yani
Dolayısıyla ürünler iade edildiği zaman da mesela özellikle sezonsal olan ürünlerde ürün iade edildiğinde hemen tekrardan stoğa girip tekrardan satışa dönüyor olması çok ciddi bir verimlilik
hızlılık. Tamam. Tamam. Yani e-ihracatı doğru yapabilmek için bir defa o ülkede olmak gerekiyor.
olmak gerekiyor. Aynen öyle.
Yani anladığım bu.
Doğru.
O ülkede
Ve işin çok affedersiniz güzel tarafı da şu: Ticaret Bakanlığı'nın hedef ülkede bir depo açtığınız zaman bunun yarısını geri alıyorsunuz. Ve
yani açtığınız deponu, harcadığınız paranın.
deponun masrafları, işte kiraları falan yarısını geri alıyorsunuz.
Sen onun için mi İngiltere'ye gidiyorsun? Orada olmak için.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ha.
<laughs> Evet.
Yani oraya gideceksin, ihracat yapanların önünü açmak için.
Aynen öyle. Türk Perakende markalarını oraya açacağız inşallah.
Depo mu açacak? Ha.
Depomuz var şu anda orada.
Var mı? Evet.
Norwich'te. Şu anda hali hazırda test ettiğimiz hesaplarımız var.
Ama yani işte herkesin deposunun olması gerekiyor ki çünkü iade ettiği zaman ertesi gün ürünü gelebilsin.
Evet. Evet, evet.
Tabii,
Aynen öyle.
Yoksa kötü bir intiba oluyor,
tabii, tabii, tabii. Elbette.
Evet.
olumsuz bir intiba oluyor. Şimdi bütün bu şeylere Cemal Akar eleman lazım. Yani bu işte büyüyor diyor pazar falan. Sonuçta işte beyaz yakalı ya da işte teknolojiyi iyi kullanan yazılım, sürekli yazılım ihtiyacı duyuyorlar. İşte bu geri dönüşüm, işte pardon iadedir vesairedir. Sizin o işte Adıyaman'da ya da başka yerlerde eleman ihtiyacını karşılamak gibi bir hedefiniz var mı? Yani onu ben öyle mi algıladım yoksa ne yapacağız peki bunu, bu kadar elemanı nereden bulacağız yani?
Var. Şimdi müşteri deneyiminden bahsettik. Müşteri deneyimi dediğimiz zaman en önemli kriter taahhütle gerçekleşen hizmet seviyesinin uyumu. İşte markalar şu kadar zamanda iade ederim. İşte 5 tane gönderip 4'ünü bırak bir tanesini seç, hepsini söylüyoruz reklam anlamında. Bu hedefle taahhüdün uyumu noktasında insan gücüne çok fazla ihtiyaç var. İşte müşteri hizmetleri tarafında ihtiyaç var. İnternetten yazdım, birisinin buna bakması lazım, aradaki kontrolleri sağlaması lazım. İnsanla yapılan işlerin bir kısmı robotik araçlara kayıyor. İşte RPA dediğimiz Bu RPA araçlarının kodlanması lazım.
Biz endişe duyuyoruz ondan dolayı. Yani acaba haberi de robotlar mı yazacak falan diye <laughs> endişelerimiz var.
Yani haklı endişeler, dijital gazeteciliği de gündeme getirmek lazım. Kim ne meslek yapıyorsa artık dijitalini öğrenmesi gerektiğini de kabul etmesi gerekiyor. İşte tarihsel perspektife baktığımızda kentler ticaret etrafında kuruldu, pazarlar etrafında kuruldu. Şimdi pazarlar pazar yerleri oldu. Başka bir kültür, başka bir yaşam formuna evriliyoruz. Bunun içerisinde herkesin kendi yeniden keşfetmesi gerekiyor. Bütün çalışanların da işte müşteri deneyimi tarafında bizim çalışanlarımız chatten, telefonda hizmet verirken şimdi biz diyoruz ki senin işini robot yapacak. O zaman robotu kodlamayı gel sana öğretelim. RPA develop robotu da sen yönet.
Robotu da sen yönet. Sen yönet.
Çünkü müşteriyle konuşmayacaksın.
Evet.
Konuşma azalıyor, yazışma azalıyor ama robot konuşacak. Gel sen robotu tasarlamayı öğren. İşte veri tarafında yapılacak işler var, gel bunu yapmayı öğren. Her gün e-ticaret platformları.
Sizin yetiştirdiğiniz elemanlar mı bunlar olacak?
Evet, biz
Peki nasıl ben mesela, ben değil de daha doğrusu gençler şimdi buna başvuracaklar size girip. Ne yapmaları? Adıyaman'a mı?
Dijital Girişimcilik Okulu için Adıyaman'da şu anda bütün KOBİ'ler başvurabilir ama biz şimdi hemen bunu Afyon'a taşıyoruz ve başka illere de Türkiye geneline taşıyacağız.
Ha. Orada mı olmaları gerekiyor? Ha. Ha, başka yerlerde de olacak.
Adıyaman pilot olarak başladı.
Başka okullar da açılmalı aslında sizin dışınızda da.
Evet.
Peki meclisin böyle bir çalışması var mı? Bak kazık soru değil mi?
<laughs> Çok hızlı oldu.
<laughs> Var mı meclisin böyle bir çalışması?
Meclis bu tür çalışmaları destekliyor doğrusu destekliyor.
Destekliyor.
Sonuna kadar destekliyor.
Güzel.
Hatta bu tür girişimler de zaman zaman gelip bize böyle girişimler olduğunu bilgisini veriyor. Biz de onlara aslında dediğiniz gibi böyle bir istihdama bizim de ihtiyacımız var. Yani bizde bir sürü açık pozisyon var.
Evet.
Özellikle IT tarafında bu tür IT tarafındaki gereksinimler, bu tür girişimleri hem
Evet.
Bu arada TOBB'un da ciddi eğitim işleri var yani
evet,
Tabii tabii.
faaliyetleriniz var.
tabii.
Var.
1 milyon kişiye bir şey yaptınız.
Bir de bu e-ticaret, e-ihracat diyemiyorum.
Evet.
Yani belki o da vardır. Onu bilmiyorum. E-ticaret meselesinde hem Selçuk Bey'in, Selçuk Öztürk'ün hem Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun özel ilgisi olduğunu
Doğru. Doğru.
Evet, evet.
ve işte teknoloji firmalarıyla çok yakın temasta olduklarını, sizin de öyledir herhalde, biliyorum.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama bu ne kadar temasta olursanız olun, işte o da Tempo'da açmış bir okul falan ama çok ihtiyaç var bu konuda.
Evet.
İnanılmaz, inanılmaz.
Değil mi?
Özellikle IT
Eleman arıyor musunuz?
Arıyoruz. <laughs>
Çok fazla.
Hepimiz
Evet,
Herkes eleman arıyor.
arıyoruz. Hepimiz arıyoruz.
evet, evet.
Herkes eleman arıyor.
Evet.
Hepimiz arıyoruz.
Ben geçen gün bir CV gönderdim Ömer'e. Hemen şak diye
Yerleştirdi mi?
İşe aldım.
ilgilendi mesela.
Süper.
İşe aldı.
Ben aldım direkt.
Yani o kadar kolay iş yani.
Evet, evet.
Bu alanda biraz yetenekli olan çocukların önü açık. Yetenekli olup da eğitimini almamış olanların da önünü biz açalım diyorum ben. Doğru mu diyorum?
Kesinlikle.
tabii ki. Biz de destek oluyoruz bu tür girişimlere.
Evet. Yani mesaj vermek ister misiniz? Meclis olarak, en büyük pazar yerlerinden biri olarak çocuklara, gençlere E-ticaret yapanlara, alışveriş yapanlara, herkese.
Şimdi tabii biraz önce rakamları paylaştım. E-ticaretin gidecek çok daha yeri var. Yani Türkiye'deki bu kadar belirttiğimiz altyapıya rağmen, mobil kullanıma rağmen gene de gidecek çok yeri. Şu an %15'ler seviyesinde. Bu daha gelişmiş pazarlarda %20, %25 seviyesinde olduğumuz için inanılmaz pazar büyüyecek. Yani belki bir iki katı seviyesine gelecek.
Orada da büyüyor çünkü.
Tabii, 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 tabii.
Orada da büyüyor çünkü. Ve bununla beraber inanılmaz bir insan kaynağı ihtiyacı var. Özellikle IT tarafında. Şu an ben üniversite tercih yapacak arkadaşlara veya yeni yeni böyle mesleki kararını verecek arkadaşlara şu an şöyle söyleyeyim. Eğer IT sektörüne, bilişim sektörüne girerlerse en az 15-20 sene çok rahat, hiç sorun yaşamadan çok rahat iş bulabileceklerini
İş bulabilecekler. Evet.
Bir de Celal Bey bir şey var yani bugün yaptığınız işi eğer babanız anneniz iyi anlayabiliyorsa gelecek 10 yılda işsizsiniz
söyleyebilirim.
Güzel.
demektir. Yani evet.
Bunu yazdım. Daha önce de söyledim. Bunu herkes yazsın bence, bir daha söyle.
<laughs> Yani evet. Bugün yaptığınız işi anneniz babanız iyi anlayabiliyorsa eğer gelecek 10 yılda işsizsiniz demektir.
Güzel.
Yani.
Güzel. İşsizsiniz.
Evet.
İş yok yani size demek. Çok önemli bir nokta.
Evet.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Cemal Bey çok teşekkürler. Ömerciğim çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
E-Ticaret Meclisi ile zaman zaman bir araya gelelim. Biz öğreneceğimiz çok şey var. Bu konuyu konuşmamız gerekiyor çünkü işte biraz önce konuklarımızın ifade ettiği gibi çok hızlı büyüyen bir sektör. Bugünlük ama bu kadarla noktalıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.